Arkadaşlar merhaba. Şimdi hani celcelutiye dedik ya, hani bu celcelutiye ile ilgili işte neler yapmamız gerekiyor? Bununla ilgili bir öneri ya da uygulama. Bence şu an celcelutiye ile ilgili hiçbir uygulama yapmayın. Sadece dinlemenizi öneriyorum. Çünkü neden? Şunu da kendinize sorabilirsiniz. Kendinize bunu uyumlayabilirsiniz. İşte celcelutiye ile ilgili bilmem gereken neler var? İşte yani Yaradan, biz şunu talep edebiliriz. Yaradan'dan şunu talep edebiliriz. Celcelutiye'nin ilim kanalına bağlanıyorum veya celcelutiye ilmiyle ilgili neler bilmeliyim? Yani bunun için neler mümkün? Hayatıma nasıl uygulayabilirim? Eğer bana iyi gelecekse onun enerjisinden yararlanmam için neler mümkün? Celcelutiye'nin hayatıma girmesi, bana şifa kaynağı olması için, ilim ve şifanın bana akması için neler mümkün? İlk önce bence kendimize böyle sorular soralım. Bakalım celcelutiye bizleri seçecek mi? Ben bunu yapıyorum. Bakayım Celcelutiye'nin enerjisini biz kaldırabilecek miyiz? Bize uygun mu? İşte bunu bu şekilde ayırt edebilirsiniz. Yani şunu sormaktansa acaba celcelutiye bana zararlı mı, ağır mı, bana iyi gelir mi, işte günah mı değil mi? Buralarına takılmayın. Önyargıları ne yapıyoruz? Hepsini kapatıyoruz. Zihnimizi susturuyoruz, şalteri indiriyoruz. Önyargıları yok ediyoruz ve diyoruz ki kendimizi tamamen Yaradan'a açıyoruz. Ondan gelenleri aldık, kabul ettik diyoruz. Yaradan'ın teslim kanalına, Yaradan'ın teslim alanına geçiyorum. Celcelutiye ile benim bilmem gereken neler mümkün? Celcelutiye'yi hayatımda uygulayabilmem için neler mümkün? Veya benim ruhum ve bedenim için faydalı olacaksa Celcelutiye'ye başlamam için neler mümkün? Eğer ki hani benim için uygun değilse bu enerjinin şifalı yönlerini alabilmem için veya bana uygun taraflarını alabilmem için, bana ruhen ve bedenen şifa olması için neler mümkün? Hani olur ya, celcelutiye biraz sert bir enerjidir. Hızlı dönüşümleri gerçekleştirir. Mesela bazı bablar bizi çeker, bazı babları çok ağırdır. İşte bunu belki biz bilemeyiz, seçemeyiz ama bilinçaltımızda her şey kayıtlı, her şey var ve yüksek benliğimiz her şeyin doğrusunu biliyor. Benim bu enerjiden faydalanmam için neler mümkün? Kendimi sonsuz olasılıkları açıyorum. Yaradanımdan talep ediyorum. Yaradanımın teslim alanına geçiyorum. Ve ne yapıyorum? Ben bir tanığım, sadece seyrediyorum. Sadece seyredalın arkadaşlar. Bunun için neler mümkün? Sadece soru soralım ve bir süre bekleyin. Şöyle çok uzun da değil. Böyle acele de etmeyin. Mutlaka bunun cevabı gelecektir. Eğer ki böyle karşınıza celcelutiye ile ilgili mesajlar çıkıyorsa, bir yerlerden duyuyorsanız veya şöyle bir açın, okuyun, sizi çekiyorsa Celcelutiye şöyle bir okuduğunuz zaman huzurlu, kendinizi refah ve mutlu hissediyorsanız, evet celcelutiye size kendini çekiyordur. Celcelutiye sizi seçmiştir arkadaşlar. Bazen şöyle bir şey olabilir. Çözülmeler yaşıyoruz ya hayatımızda. Mesela bir arınma yaptığımız zaman hayatımızda çözülmeler yaşarız. İşte bir hastalığı atlatacağımız zaman nasıl ateşimiz çıkar? İşte iyileşmeye başladığımız zaman ne yaparız? Bedenin tepkimeleridir onlar. Mesela doktorlar her zaman söyler ya, öksürmek çok iyidir. Öksürükle, hapşırıkla veya esnemeyle veya gözyaşıyla veya terle onları atarız. Yani arınmalar yaşadığınız zaman da işte esnemeler olması, bedeninizde ağrılar olması, başınızda baskılar hissetmeniz falan. Aslında bunlar güzel şeyler. Bunlar olduğu zaman hiçbir zaman kötüye yormayın. İşte arınıyorum, şifalanıyorum. Celcelutiye beni koruma altına alıyor. Ben celcelutiye koruması altına giriyorum diyoruz. Ve ne düşünürsek onu yaşamıyor muyuz? İşte ne olursa olsun yediğimiz, içtiğimiz, okuduğumuz her şey, dinlediğimiz her şeye kadar bana şifa olsun, ruhuma, bedenime şifa olsun dediğimiz zaman zaten onun yararlı yönlerini alıyoruz. Zararlı yönleri bize ulaşmıyor. Yani biz zararlı bir şey yiyip içsek de, zararlı bir bize uygun olmayan bir enerjiyi, bir düşünceyi bile almış olsak ne yapıyoruz? Onu hemen o an dönüştürmüş oluyoruz. Çünkü soruyoruz. Bunun için neler mümkün? Bana şifalı olması için neler mümkün? Bu enerjinin iyi yanlarından faydalanabilmem için neler mümkün? Veya benim enerjime uyumlanması için neler mümkün? Kendinize, aklınıza gelen her şeyi soruyoruz ya, neler mümkün, neler mümkün. Celceluti'yi de lütfen celcelutiye enerjisinden faydalanabilmem için neler mümkün? Bana uygun bir enerji ise ilim ve şifanın Celceluti'den bana akması için neler mümkün? Hangi babları okursam bana şifa olur, ben de açılım yapar. Bunun için neler mümkün? Veya işte yani mesela uyku anına geçmeden, uyumadan önce işte Celceluti'yi düşünerek Celcele'deki ilim klanına bağlanıyorum veya Celceluti'deki ilim ve şifa kaynaklarına kendimi açıyorum. Bunu yaşayabilmem için, Celceluti'nin güzelliğini yaşayabilmem için, şifasını yaşayabilmem için neler mümkün dediğimiz zaman bırakın akışta kalın, ilahi akışta kalın. Yaşamın akışına güveniyorum, ilahi akışa güveniyorum diyoruz ve seyrediyoruz. Yani ben ilahi akışa güveniyorum dediğimiz zaman ne oluyor? Veya Yaradan'ın teslim alanına geçiyorum dediğim zaman ne yapıyoruz burada? Tam teslimiyet, güvene geçiyoruz. Nasıllar yok, nasıllar Yaradan'ın işi, evrenin işi. Recep Özer onu söylüyor. Bana çok katkıda bulundu. Allah razı olsun. Videolarını dinlemeye devam ediyorum. Siz de dinleyin arkadaşlar. Recep Özer Akademi bana çok şeyler kattı. İnşallah kendilerinden eğitim almam da kısmet olacak. İnanıyorum. Bunun için neler mümkün? Katkı olsun diyoruz herkese. Evet.
Biz mucizeyiz. Ne yapıyoruz? Neler mümkün? Ben Yaradan'ın teslim alanına geçiyorum dediğimiz zaman ne oluyor? Allah'ım ben tamam, ben aciz bir varlığım. Sana teslim oldum. Teslim oluyorum. Soru soruyorum. Zaten soru sormak nedir biliyor musunuz? Soru sormak acizliğimizi, yani Yaradan'ımıza acizliğimizi anlatıyor aslında. Bütün sonsuz güç sensin. Sen sonsuz varlık benim içimdesin. Senden başka hiçbir şey yok. Ben seninle bir olduğum zaman her şeyin üstesinden gelirim. Her şey mümkündür. Çünkü biz seçiyoruz. Seçtiğimiz zaman yaratım başlıyor. Seçmek demek yaratımın başlaması demektir. Ne istiyorsak o yaratım işini Cenab-ı Allah yapıyor. Biz seçiyoruz, Cenab-ı Allah yaratıyor. Külli irade. Allah'ın iradesiyle onun iradesine bırakıyoruz. O bize cüz'i bir irade vermiş. İşte o cüz'i irade biz seçiyoruz. Yaradan gerçekleştiriyor. Zaten yaratma sadece Allah'a aittir. O yüzden biz hiçbir şeyi gerçekleştirmiyoruz, hiçbir şeyi yaratmıyoruz. Biz sadece bir beden makinesini giymişiz. Bize format atılmış, program atılmış. Biz sadece seçiyoruz. Bu kadar da kolay. Cenab-ı Allah bize kolaylıklar vermiş. Sen seç demiş, ben yaratırım. Çünkü o içimizde sonsuz varlık, bizim özümüz, Yaradan'ın ta kendisi bize üflediği ruhtur. Bunu hep söylüyoruz. Biz seçme ve seçilme hakkı cüz-i iradeyi vermiş. Biz seçiyoruz. O yaratma işi ona ait. Ona bırakıyoruz teslimiyetle. O gerçekleştiriyor. Soru sormak onun için önemli. Biz soru sormak nedir biliyor musunuz? İşte teslimiyete geçmektir. Allah'ım ben acizim, aciz bir varlığım. Beni sen yarattın ve yaratma işi sana ait, sana bırakıyorum. Tam teslim oluyorum. Senin gücüne, sonsuz gücüne güveniyorum diyoruz. Ne güzel oturduğumuz yerde yani bize rahatlık sunmuş Cenab-ı Allah. Seç demiş, düşün demiş. Hani bunda düşünenler için vardır. Hani Kur'an-ı Kerim'de hep böyle düşünenler için diyor ya. Sanki bizler düşünmeyen varlıklar mıyız arkadaşlar? Bunu Cenab-ı Allah kaç kere Kur'an-ı Kerim'de sürekli tekrar etmiş bir şeyi. Düşünenler için demiş. Niçin tekrar ediyor? Said Nursi Efendimizin dediği gibi tekrar sabit kılar. Sabitliyoruz, kodluyoruz aslında. Kodlama yapıyoruz. Tekrar sabit kılar arkadaşlar. Boşuna mı Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de sürekli tekrarlamış? Biz diyoruz ya bir şeyi Cenab-ı Allah bir cümleyi, bir sözü ne kadar çok kullanmış. Düşünenler hep düşünenler için demiş. Çünkü bizler normalde otomatik olarak bize kodlanan yazılıma göre hareket ediyoruz, düşünüyoruz. Yani kendimize, özümüze yolculuk yapıp düşünmüyoruz. Düşünmek için zaman ayırmıyoruz. Ne yapıyoruz işte? Sürekli negatif enerjiyi kendimize doğru çekiyoruz. O zaman da ne oluyor? İşte o pozitif enerjiyi alabilmek için, dönüştürebilmek için düşünmemiz lazım. İçsel yolculuklar yapmamız lazım. Kendimizle baş başa kalmamız lazım. O yüzden yalnızlık her zaman güzeldir. Ama bunu dengeyi kurmak çok önemli arkadaşlar. Kendinize katkıda bulunuyorsunuz. Zihninizin frekanslarını düşürüp şöyle bir zihninizi susturamayız belki ama şöyle bir zihnimizi Durduramayız ama susturabiliriz. Görmezlikten gelebiliriz. Böyle titreşimlerimiz, beyin frekanslarımız düştüğü zaman ne olur? Daha rahat düşünürüz. Dingin düşündüğümüz zaman, kendimize bir baş başa olduğumuz zaman, şöyle bir deniz kenarında veya bir ormanda ne oluyor? Zihnimizi artık sus diyor şalteri indiriyoruz ve ne yapıyoruz? Kendimizle yüzleşiyoruz ve o bizim bu zamana kadar aldığımız bütün negatif enerjiler, bütün yaşadığımız kötü olaylar, blokajlar ne oluyor? Orada çözülüyor. Doğayla iç içe olduğumuz zaman, kendimize baş başa olduğumuz zaman enerji alanımız genişliyor. Enerji alanımız da genişleyince aynı Recep hocamın dediği gibi bir çakıl taşını denize attığınız zaman ne olur? Büyük bir okyanus ne olur? Varlığı bile belli olmaz değil mi? O dalgaların, frekansların. Ama bir suyun içine attığınız zaman, bir bardak suyun içine attığınız zaman o çakıl taşını ne yapar? Depremler, sarsıntılar yaratır. Taşar o su değil mi? Yani aynı bir çakıl taşı gibi bizler enerji alanımız böyle genişlediği zaman, titreşimimiz, zihnimiz böyle yavaşladığı zaman, titreşimimiz düştüğü zaman görünmeyen taraftaki enerji alanımız genişliyor. Enerji alanımız genişleyince de istediği kadar içerisinde öfke olsun, kaygılar olsun, blokajlar olsun hepsi genişledikçe çözülüyor. Bir okyanusta kum tanesi gibi çözülüyor, çözülüyor. Onun için gökyüzüne bakmak insanı rahatlatır. Neden? Gökyüzüne baktığımız zaman çözülürsünüz. Çünkü gökyüzü bizim bütün o negatif inançlarımızı, kalıplarımızı ne yapar? Alır ve dönüştürür arkadaşlar. Sonsuz uzay derinliklerine doğru yol alır o düşünceler. Öfkelerimiz, kırgınlıklarımız, o aldığımız, doğduğumuzdan beri aldığımız o negatif enerjiler, genetiğimizden gelen o negatif kordonların hepsi ne olur? O depresyonlar ve karamsarlıklar gökyüzüne baktığımız zaman ne yaparız? Oraya doğru göndeririz, atarız. Çünkü neden? Enerji alanımız genişliyor. Evrenden bize ne yapıyor? Katkı. Evrenin bize katkısıdır bu. Bizi dönüştürüyor aslında. Bir yeşile baktığımız zaman yeşil mesela gözün cilasıdır derler, nurunu arttırır derler. Bir doğaya çıktığımız zaman, yürüyüş yaptığımız zaman ne olur? İşte o ağaçların enerjisi. Doğa bize katkıda bulunuyor. Daha ne yapsın? Evren, gökyüzü bize katkıda bulunuyor. Daha ne yapsın? Ayaklarımız kumlarda, toprakta, toprak bize katkıda bulunuyor. O negatif enerjimizi atıyor, dönüştürüyor. İşte onun için huzur buluyoruz zaten. Çünkü biz doğanın bir parçasıyız. Çünkü biz doğada olan her şey, evrende olan her şey bizdedir. Evren dürülü bükülü insandadır diye bir hadis vardır. Evren dürülü bükülü insandadır. Bununla ilgili ayetler vardır. İnsan benim göz bebeğim, ben de insanın göz bebeğidir. Göz bebeğiyim demiş Cenab-ı Allah. Ve gerçekten doğru söylemiş. Evrende olan bütün gördüğümüz her şey, elementler, bütün maddeler bizlerde var. Onun için bize iyi geliyor.
O su molekülü, bu denizin kenarındaki şu iyonları şu an bedenim alıyor. Çünkü aynı frekansta titreşiyoruz. Doğayla aynı frekansta titreşiyoruz. Ama biz yaşam mücadelesine girince ne yapıyoruz? Titreşimlerimiz, hızımız yükseliyor. O hayat şartları, çalışmak ne yapıyor? Bizi kendimizden uzaklaştırıyor. Titreşimimiz evrenden uzak, evrende aynı titreşmiyoruz. O yüzden kendinizle baş başa kalın ve bu çalışmaları mutlaka yapın. Az sonra, bundan sonraki videomda deniz kenarına gelmişken bir DNA aktivasyonu gerçekleştirelim. Beni takip etmeyi unutmayın. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Doğayla iç içe olun. Celcelutiye geldim tekrar. Celcelutiye için lütfen kendinize biraz zaman ayırın. Bu enerjinin bana akması için neler mümkün? Eğer faydalıysa bu enerjiden faydalanabilmem için neler mümkün diyoruz. Veya tamamen kararsızsak acaba bu enerji bana iyi gelir mi? Zararları var mıdır diye düşünüyorsanız benim ruhuma ve bedenime iyi gelecek olan soruları sormam için neler mümkün? Soruları sormam için neler mümkün? Hangi enerji? Dünyada milyonlarca enerji var. İşte sistemler var. Dünya semboller üstüne çalışıyor. Reiki'si var, biyoenerjisi var, celceliyetesi var. Piramit enerjisi var, NLP var, EFT var. Arkadaşlar sonsuz bir ilim içerisindeyiz. Kendinize sorun, hangi enerji benim ruhuma, bedenime iyi gelecekse o enerjiyle uyumlanmam için neler mümkün? Onu öğrenebilmem için ve hayatta uygulayabilmem için ve insanlara katkı olması için ve insanlardan bana katkı olması için neler mümkün? Bırakın sorularda yaşayın dedim ya, benim bir videom var, mutlaka izleyin. Bırakın soruların cevabı size gelsin. Yaradan'ın teslim alanına geçiyorum diyor Recep Özer. Çok doğru söylüyor. Çok hoşuma gitti. Kendisine buradan saygılar sunuyorum. Mucizeler dedi, mucizeler katkı olsun diyorum. Gerçekten onun enerjisini hissediyorum. Onun enerjisini şu an hissediyorum. Benim enerjim de sizin enerji alanınızda olsun. Evrenin bana mucizeleri, katkıları nelerdir diyoruz. Ve burada videomu sonlandırıyorum. Bir sonraki videomda da şöyle bir piramit enerji çalışması yapalım. Kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Mutlaka kanalıma abone olup paylaşmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Mucizeler aksın hayatımıza. Hoşçakalın.